İlk kartımızı çekiyorum ve karşımıza çıkan kart mahkeme ama ters geldi. Şimdi mahkeme kartının ters gelmesi çok önemli bir işarettir. Özellikle senin gibi hayatta ilerlemekten, yenilikten, büyümekten hoşlanan bir burç için bu kart biraz duraklama, bazen geçmişte takılı kalmak, bazen ise kendi iç sesini duyamamak anlamına gelir. Normalde mahkeme kartı büyük bir uyanışın, yeni bir farkındalığın, hatta bazen kadersel yeniden doğuşun işaretidir. Ama bugün ters geldiği için sanki hayatında bazı meselelerde eskiye takılmış olabilirsin. Hadi şimdi bu mesajı üç önemli alanda senin için yorumlayalım. Aşk ve ilişkiler açısından baktığımızda sevgili yay, mahkeme kartının ters gelmesi belki de bir ilişkinin geçmişini hala içinde taşıdığını, affedemediğin ya da kapanışa ihtiyaç duyduğun bir konu olduğunu gösteriyor. Belki kalbinde eski bir kırgınlık var ya da birine ikinci bir şans vermekte kararsızsın. Senin gibi özgürlüğüne düşkün bir burç için bu durum biraz sıkıcı, hatta zincirleyici gelebilir. Fakat kart diyor ki, geçmişte yaşadıklarını bırakmazsan yeni bir maceraya gönül rahatlığıyla atılamayacaksın. Bugün o eski meseleleri gözden geçirme ve kendi iç huzurunu bulma zamanı. Belki eski bir sevgilinin mesajı aklını karıştırıyor ya da şu anki ilişkinle ilgili bazı kararları sürekli erteliyorsun. Bırak geçmiş orada kalsın, sen şimdiye ve geleceğe odaklan. Para, finans ve kariyer alanında ise ters mahkeme kartı, iş yerinde beklenen bir terfilin ya da yeni bir projenin neden geciktiğini soruyor olabilir misin? Belki de bir karar vermen gerekiyor ama eskiden yaptığın bir hatanın ya da birilerinin seni yanlış değerlendirmesinin gölgesindesin. Senin doğanda o güçlü iyimserlik ve inanç var ama bugün bir süreliğine geçmişteki bazı olayların seni yavaşlattığını fark edebilirsin. Kart diyor ki, eski başarısızlıkların ya da geçmişteki hayal kırıklıkların bugünün kararlarını etkilemesin. Yenilikten korkma, hatalarını cesaretinle dönüştürebilirsin. Belki bir iş görüşmesine çağrıldın ama önceden reddedilmiş olmanın tedirginliğini yaşıyorsun. Oysa sen her yeni günü bembeyaz bir sayfa olarak gören birisin. Bugün o beyaz sayfayı yeniden yazma şansın var. Kişisel ve ruhsal gelişim açısından baktığında ise sevgili yay, mahkeme kartının ters gelmesi ruhunun derinliklerinde hala çözülmemiş meselelerin olduğunu anlatıyor. Belki kendini özgür hissetmek istiyorsun ama bazı inanç kalıpların seni durduruyor. Bugün kendi iç sesini dinle ve yargılamadan, suçlamadan olduğun gibi kabul et kendini. Hayat bir yolculuk ve her yolculukta bazen geçmişi arkada bırakmak gerek. Ruhun yenilenmeye, hafiflemiş hissetmeye ihtiyaç duyuyor. Şimdi gözlerini kapat ve içinden artık geçmişi bırakıyorum, yeniye yer açıyorum de.
İşte tam da bu anda kartlarımız seni ikinci mesaja hazırlıyor. Çünkü bir sonraki kartta seni hangi konuda odaklanman gerektiğiyle ilgili çok özel bir rehberlik bekliyor olacak. Hazır mısın? Hadi birlikte keşfetmeye devam edelim. Ölüm kartı genelde köklü değişimlerin, dönüşümlerin habercisidir. Ters geldiğinde ise değişimin ertelendiği, dönüşümün önünde bir direnç oluştuğu anlamına gelir. Bu kart şunu ifade ediyor. Hayatındaki bazı alanlarda artık sona ermesi gereken bir döngüyü, bırakman gereken bir alışkanlığı ya da ilişkisel bir tutumu elimde tutuyorsun. Yay burcu olarak senin doğal maceraperest ve yeniliklere açık ruhun genellikle değişime sıcak bakar. Ancak bu kart şu an hayatında bir konuda kendini sıkışmış, eski bir enerjiyi bırakmakta zorlanıyor olabileceğini gösteriyor. İşte bu noktada mahkemenin verdiği uyanış enerjisiyle ölüm tersin durağanlığı arasında bir çatışma var. Hadi şimdi üç ana alanda detaylı inceleyelim. Aşk ve ilişkilerde ölüm kartının ters gelmesi, bitmesi gereken bir döngünün uzadığını, belki de bir ilişkinin eski enerjisinin hala hayatında yer aldığını gösteriyor. Yay burcu olarak sen genellikle özgürleşmek ve yeni deneyimlere açılmak istersin. Ancak bu kart şu an ilişkinde bir şeyleri değiştirmekten kaçındığını, belki de çok alıştığın bir duygusal rutinde kaldığını söylüyor. Olası bir ayrılıktan veya değişimden çekiniyor olabilirsin. Bu kart sana diyor ki, duygusal bağlarında eskiye tutunmak artık sana hizmet etmiyor. Bir ilişkide artık ilerlemeyen ya da seni kısıtlayan bir tema varsa bunu fark edip cesurca yüzleşmelisin. Eğer şu anda yalnızsan ve yeni bir aşk arayışı içindeysen, eski kalp kırıklıklarını ya da geçmiş ilişkilerin enerjisini arkanda bırakmakta zorlanıyor olabilirsin. Yay burcu özgürlüğüne yakışır şekilde eskiye veda etmek seni daha canlı hissettirecek. Buradaki rehberlik şu: değişimden korkma çünkü atacağın her cesur adım sana yeni ve heyecanlı bir bağlantı fırsatı sunacak. Para, finans ve kariyer alanında ise ölüm ters, iş hayatında ya da finansal kararlarında bir değişimden kaçındığını, belki de eski yöntemleri bırakmakta zorlandığını gösteriyor. Yay burcu olarak genellikle risk almayı, yeni projeleri denemeyi seven birisin. Buna rağmen bu kart şu anda bir projeye, iş ortamına veya para yönetimi alışkanlıklarına gereğinden fazla bağlı kaldığını gösteriyor. Belki de güvenli alanında kalmak istiyorsun, belki yeterince motivasyon bulamıyorsun. Bu durum ilerlemeni yavaşlatabilir. Burada odaklanman gereken yeni fikirleri ve yöntemleri denemek. Örneğin iş değiştirmek istiyorsan ama cesaret bulamıyorsan bu kart sana eskiyi bırakmanın tam zamanı olduğunu söylüyor. Para konusunda da eski alışkanlıklarından çıkmak, yatırım yaparken ya da harcama alışkanlıklarında cesurca yeniliklere açılmak bugün senin için büyük fırsatlar doğurabilir. Ölüm tersin uyarısı, eskiye takılırsan büyümen ve gelişmen sekteye uğrayabilir.
Ruhsal ve kişisel gelişim açısından ölüm kartının ters duruşu senin içsel dönüşümde bir blokaj olduğunu gösteriyor. Hayatının felsefi anlamını sorgulamış olabilirsin ama eski inançlarını ya da değer yargılarını bırakmakta zorlanıyor olabilirsin. Yay burcu olarak zihnin hep yeniye açıktır, farklı bakış açılarını araştırmayı seversin. Ancak bu kart belki de artık sana hizmet etmeyen bir düşünce kalıbını, eski bir korkuyu ya da bir yaşam tarzını arkanda bırakmanın gereken noktadasın. Bu noktada meditasyon, bilinçli niyet belirleme gibi pratikler sana çok iyi gelebilir. Kendine şu soruyu sorabilirsin. Ben neden eskiyi bırakmakta direniyorum? Hangi yeni deneyimlere kapı açmalıyım? Ölüm ters, ruhsal yolculuğunda bir ileriye sıçrama yapmanın için sana cesaret veriyor. Eskiye tutunmak artık sana yük oluyor, bunu fark et. Tüm bunları birleştirdiğimizde mahkemenin uyanış enerjisiyle ölüm tersin durağanlığı arasındaki o içsel düğüm ortaya çıkıyor. Hayatında dönüştürmek istediğin şeyleri cesurca fark ettin ama şimdi o dönüşümü başlatman gerekiyor. Özellikle bir yay burcu olarak özgürlük ve yenilik senin ruhunun bir parçası. Eskiye direnme, yeniye açık ol. Şimdi üçüncü kartımız olan kupa ikilisi ile bu dönüşümü nasıl daha sağlıklı ve dengeli bir şekilde gerçekleştireceğini keşfedeceğiz. Hadi günün rehberlik mesajını görmek için üçüncü kartımıza geçelim ve son kartımızı çekiyorum. İşte karşımızda kupa ikilisi. Bugüne kadar yaşadıkların, geçmişten getirdiğin yükler ve içsel değişimler arasında ilerlerken bu kart sana yepyeni bir kapı açıyor. Kupa ikilisi, bağlantı, uyum ve gerçek ortaklık demek. Yani yaşadığın tüm o içsel dönüşüm sürecini şimdi başkalarıyla sağlıklı ilişkiler kurarak, destek alarak ve vererek daha da güçlendirebilirsin. Bu kart sana şunu söylüyor. İster aşkta, ister işte, isterse kendi iç dünyanda olsun, yalnız kalmak zorunda değilsin. İlişkilerden, işbirliğinden ve duygusal paylaşımın iyileştirici gücünden faydalan. Aşk ve ilişkilerde bu kart sana açık ve dürüst bir iletişim öneriyor. Duygularını saklamadan kalbini açarak paylaşman gerekiyor. Senin gibi özgür ruhlu bir yay için samimiyet ve karşılıklı saygı çok önemli. Bu kart, ilişkilerde dengeyi bulmanı, hem kendi ihtiyaçlarını hem de partnerinin isteklerini görmeni söylüyor. Birlikte çözüm bulmak, güçleri birleştirmek ve sorunları paylaşmak sana çok iyi gelecek. Sevgili Yay, özgürlük sevginle sorumluluktan kaçmak yerine bu süreçte partnerine karşı daha açık olmayı ve birlikte hareket etmeyi seç. Kırıcı doğruluktan kaçın, nazik ve anlayışlı bir dil kullan. Para, finans ve kariyer alanındaysa kupa ikilisi ortaklıklardan ve takım çalışmalarından fayda sağlayacağını gösteriyor. Tek başına mücadele etmek yerine bir projeye ortak olmayı ya da işbirliği fırsatlarını değerlendirmeyi düşün. Güvenebileceğin bir ekip veya iş ortağıyla hareket etmek hem maddi hem de manevi olarak seni daha iyi bir noktaya taşıyacak. Finansal konularda ise riskleri paylaşmak ve fikir danışmak önemli. Fikirlerini paylaşmaktan çekinme, işbirliğine açık ol. Büyük kararları alırken acele etme, güven inşa ederek ilerle.
Ruhsal ve kişisel gelişim açısından kupa ikilisinin mesajı, insanlarla daha derin bağlar kurmanda yatıyor. Bazen her şeyi yalnız başına halletmeye çalışmak seni yorabilir. Duygularını paylaşmak, destek istemek ve empati geliştirmek bu dönemde sana iyi gelecek. İnançlarının arkasında dururken başkalarının da bakış açılarını dinlemeyi ve ortak noktada buluşmayı öğren. Meditasyon, yakın arkadaşlarla içten sohbetler ya da birlikte yürüyüşler yapmak sana huzur ve tazelik getirecek. Sevgili Yay, bireysel keşfini başkalarıyla birlikte yürüyerek zenginleştir. Gördüğünüz gibi kartlarımız bugünkü temayı oldukça güçlü ve anlamlı bir şekilde ortaya koyuyor. Mahkemenin ters gelişi, özellikle aşk, para ve ruhsal gelişim konularında bir tür içe dönüşü. Geçmişin ağır yüklerinden ya da süregelen bir kararsızlıktan dolayı adım atmakta zorlandığımızı gösteriyor. Belki bir ilişkinin kapanmamış hesapları, kariyerde ertelenmiş fırsatlar ya da ruhsal olarak kendini yargılama hali yaşanıyor olabilir. Yay burcunun o özgür ve iyimser doğasına rağmen bugün enerjiniz biraz içsel sorgulamalarla meşgul olabilir. Burada önemli olan geçmişten tamamen sıyrılıp kendinizi affetmek ve yeni bir sayfa açmaya niyet etmek. İkinci kartımız ölümün ters gelmesi ise bir değişimin, dönüşümün tam anlamıyla gerçekleşemediğine işaret ediyor. Bu, ister ilişkilerde, ister iş hayatında, ister kendi içsel yolculuğunda olsun bir şeyin artık eskisi gibi devam edemeyeceğine dair sinyaller alıyorsunuz. Ama sanki bırakmak, eskiyi tamamen terk etmek zor geliyor. Yay burcu olarak yeni maceralara atılmak için doğmuş olsanız da bugünlerde bir şey sizi tutuyor olabilir. Ancak unutmayın, bazen değişime direnmek en büyük sıkışıklığı yaratır. Şimdi küçük cesur adımlar atmak zamanı. Özellikle kariyerinizde yeni bir yol, aşk hayatınızda eski kalıpları bırakmak ya da ruhsal olarak kendinize yeni bir bakış açısı kazandırmak size iyi gelecek. Son kartımız kupa ikilisi ise günün en umut verici mesajını veriyor. Tüm bu durağanlığın, içsel sorgulamaların ve değişime direncin ardından sevgi, işbirliği ve paylaşım enerjisi yükseliyor. Hayatınızın hangi alanında olursa olsun bugün bir başkasıyla kuracağınız sağlıklı iletişim sizi iyileştirecek ve motive edecek. Özellikle Yay burcunun sosyal, samimi ve insancıl yanını ön plana çıkararak ilişkilerinizi güçlendirebilir, iş hayatınızda destek alabilir ya da ruhsal yolculuğunuzda bir dosttan ilham bulabilirsiniz. Kupa ikilisi hem içsel barış hem de dışsal uyum getiriyor. Bu rehberlik sizinle rezonansa girdiyse enerjiyi mühürlemek için videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yorumlara hangi alanın size en çok dokunduğunu, aşk mı, kariyer mi yoksa kişisel gelişim mi yazmayı unutmayın. Yarın çok daha farklı ve sürprizli bir açılımda Yay burcunun sezgisel gücünü ve yeni başlangıçlara nasıl hazırlanmanız gerektiğini konuşacağız. Hep birlikte yükseldiğimiz, umut ve sevgiyle dolu bir gün diliyorum.